Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. Bu haftanın denemesi T Y T idi. T Y T'nin altıncı denemesinden itibaren tam deneme geliyor. Şu ana kadar tarama yaptık. Bundan sonra artık tam deneme gelecek. Ve artı bundan sonra bir hafta T Y T, bir hafta A Y T, bir hafta T Y T, bir hafta A Y T şeklinde gideceğiz. A Y T'lerde başlangıçta iki, üç, dört tanesi yani kamp bitinceye kadar tarama olacak. Haftaya olacak ilk A Y T'de atom konusu ve redoksun denkleştirilmesi ile ilgili sorular sorulacak. Çünkü bu ikisini işledik. Diğer konular olmayacak. Yani on üç tane atom, atomun içeriği, atom hakkında bilmemiz gereken şeyler ve redoks hakkında soru tipleri karşınıza gelecek. İşte bir sonraki hafta periyodik cetvel, atom, redoks, piller hakkında konu işledikçe konu işledikçe böyle artan bir sırayla A Y T denemelerimizi de yapacağız. Biliyorsunuz gerek T Y T gerek A Y T denemelerimizi online olarak da yapıyoruz. Yani bu yaptığımız denemeleri online'a gidip çözüp online'a işaretlerseniz şu an yaptığımız gibi analiz videoları çekebiliriz. Online'a işaretlemediğiniz zaman, online'da yeterince istatistik olmadığı zaman analiz değil çözüm videosu oluyor. Evet, tabii ki çözümünde faydası var ama analiz ettiğimiz zaman nerede nasıl yanlış yaptın, hangi yanlışı daha çok yaptın, neyin üzerinde durman lazım şeklinde daha iyi, daha kaliteli bir video çıkıyor sevgili arkadaşım. O zaman hemen T Y T altıncı denemenin tamamen size özel yazılmış, size bedavaya sunulmuş, bu kanalı büyüttüğünüz için size teşekkür maksadında sunulmuş T Y T altıncı denemenin çözümüne geçelim mi? Hadi geçelim. Evet, T Y T altıncı deneme, T Y T altıncı denemenin ilk sorusuna baktığımızda kimya bilimi ile ilgili yüzde elli altı oranında doğru yapılmış bir soru. Evet, doğru yapılma oranı yüzde elli altı gibi yüksek bir oran olsa da aslında kimya bilimi konusuna göre düşük. Kimya bilimi kolay bir konu. Bu konuya göre daha yüksek bir yapılma oranı beklerdim bu sorudan. Biraz ezber, ezber bilgiler unutuluyor. Bu unutulma nedeni ile veya çalışılmama, hani yorum yapma nedeni ile yapılmıştır. Yoksa sorunun çok bir püf noktası yok. Aşağıda kimya bilimine katkı sağlayan bazı bilim insanları ve yaptıkları çalışmalar. Şuradan kalem panelimi açayım. Bazı bilim insanları ve yaptıkları çalışmalar eşleştirilmiştir. Hangisi yanlıştır? Empedokles su saati ile havanın maddi varlığının olduğunu ispatlıyor. Işık görme üzerine deneyler yapıyor. Maddelerin ateş, su, hava, toprak şeklinde, e, bir temel yapı taşları yani olduğunu, hepsinin tüm maddelerin bu temel yapı taşlarından oluştuğunu söylüyor. Bu Empedokles'in görüşü. Demokritos ilk defa atomdan bahseden kişi, her şeyin atomlardan ve boşluktan olduğunu, atomun maddenin parçalanamayan en küçük taneciği, en küçük yapı taşı olduğunu söylüyor. Cabir bin Hayyam hidrojen klorürü, sülfürik asidi, kral suyunu, arseniği keşfediyor.
Robert Boyle element tanımı yapıyor. Bileşiklerle karışımların farkının bileşiklerin taşıdığı maddelerin özelliğini göstermemesi, karışımların göstermesi olduğunu söylüyor. Lavoisier ise sabit oranları değil, kütlenin korunumunu buluyor. Alkolü antiseptik olarak kullanan kişi de ilk defa Lavoisier değil, Razi. Söylenilen şeylerin şöyle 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 söylenilen şeylerin hiçbirini Lavoisier yapmıyor ki yüzde elli altı oranla bu demişiz. Şöyle ekranı yansıtalım. yüzde yirmi A şıkkı, yani Empedokles'i bilmemişiz. yüzde yirmi, yüzde on üç D şıkkı demiş. Robert Boyle'un element tanımı yaptığını bilmemişiz ve yüzde on da gördüğünüz gibi B şıkkı demişiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi evet, yüksek oranda doğru var. Ancak bu soru için bu doğru oranı yeterli değil. Zor bir soru değildi. Kolay bir soruydu. İkinci soruya bakalım. İkinci soru atom konusu hakkında klasik bir soru. Atom konusu hakkında her kitapta yer alan bir soru. Çok da zor değil ama buna rağmen yine yüzde altmış altılık bir oranla düşük doğru yapıyoruz. Arkadaşlar T Y T bu ilk konular, yani T Y T'yi bitirmemiş olabilirsiniz kimya için. Yeni başlamışsınızdır, hiçbir sıkıntı yok ama bu ilk konular, bunların bitmiş olması lazım. Bunlardan neden bu kadar yanlış çıkıyor? Yani niye bunları yanlış yapıyoruz halen? Yıl oldu iki bin yirmi iki, ay Eylül bitiyor. Bugün on altı Eylül. Lütfen artık bunları yanlış yapmayalım. Toplam elektron sayısı elli. X'in proton sayısı X olsun. Oksijenin proton sayısı sekiz. dört kere sekiz otuz iki. X artı otuz iki bu iyondaki toplam proton sayısı. İyona dikkat ederseniz iyon eksi üç yüklü. Herhangi bir iyon çok atomlu olur, tek atomlu olur. Ne zaman eksi üç yüklenir? Elektron sayısı proton sayısından üç fazlaysa. Bu kadar basit. Elektron eksi yüklü, proton artı yüklü ya. Elektron fazla olunca, üç fazla olunca ne oluyor? X artı otuz iki proton sayım. Protona üç ekleyince elektronu bulmam lazım. Yani X artı otuz iki artı üç elli. O zaman X'in proton sayısı on beş. X'in nötron sayısı proton sayısından bir fazla. Yani X'in nötron sayısı da on altı. Bu proton sayım, bu nötron sayım. İzotopunun kütle numarası otuz birdir. Hayır arkadaşlar, izotopunun kütle numarası otuz bir değildir. on beş on altı daha X'in kendi kütle numarası otuz birdir. İzotopu proton aynı nötron farklı, farklı olduğu için Y'nin izotop olduğunu düşünelim. Protonu on beş, nötronu on altı olmayacak. Dolayısıyla kütle numarası otuz bir olmayacak. Ne olacağını bilemeyiz. Ama ne olmayacağını biliriz. otuz bir olamaz.
Üçüncü periyot beş A grubundadır. Periyodik cetveldeki yerler nötr elektron dizilimine göre bulunur. iki, sekiz, beş diye dizersek üçüncü periyot beş A grubunda. Oksijen ile izobardır. İzobar kütle numarası aynı olan. X'in kütle numarası otuz bir, oksijenin kütle numarası on altı. Hayır, izobar değil. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Burada ilginç bir şekilde yüzde yedi nokta dört A seçeneği demiş. Yani yalnız bir izotopunun kütle numarasının otuz bir olduğunu söylemiş. İzotop kavramı komple yok bu arkadaşlar da. yüzde on dört C bir ve iki demiş. Yine izotop kavramı yok. İzotopta nötron sayısı farklı olmalı. E, proton aynı nötron farklı olunca kütle numarası da farklı oluyor arkadaşlar. Yani bu böyle. yüzde yedi D seçeneği demiş. iki ve üç izobar. Yani dalgınlıkla olmuştur. Nötronu on altıdan onun kütle numarası on altı mı sandın? Yani hani e, A, C ve D işaretleyenlerde, A, C ve E işaretleyenlerde, yani biri doğru diyenlerde izotop kavramı hiç oturmamış. İzotoptan bol bol soru çözüp bununla ilgili eksiklerini gidersinler diyorum. Ders çalışma ekranını açtım yanlışlıkla sevgili arkadaşlar. Hadi o zaman bir sonraki soruya geçelim. Üçüncü soru bizim kanayan yaramız kimyasal türler arası etkileşimler. Fakat bu denemede ilginç bir şey oldu. Kimyasal türler arası etkileşimler sorusunun doğru yapılma oranı kimya bilimi ve atom sorusundan daha fazla hale geldi. Yani gerçekten ilginç bir nokta. Kimya bilimi ve atomdan daha fazla yanlış yapmışsınız. Etkileşimleri burada daha iyi yapmışsınız. Bu yani aman tanrım oldum. Yani yüzde yetmiş oranı doğru yapılmış. Çok iyi, çok iyi bir oran. C C R dört ile ilgili arkadaşlar bağları apolardır diyor. Şimdi farklı element polar bağ. Aynı element apolar bağ yapar. Yani karbon karbonla yapmış olsaydı bağı bağı apolar olurdu. Karbon klorla yaptığı için bağı polar. Bu yanlış. Bir tane bileşikte otuz iki tane elektron vardır. Bakın bağlayıcı elektron demiyor. otuz iki tane elektron diyor. Şimdi baktığımızda e, karbonun altı elektronu var. E, her klorun da on yedi elektronu var. dört çarpı on yedi bileşikteki toplam elektron sayısı on yedi, otuz dört, e, altmış sekiz, altı daha yetmiş dört tane bileşikteki elektron sayısı. Bağlayıcı elektron sayısı sekiz. Bağlayıcı şu aralarda kullandığımız arkadaşlar. Hani bağlayan elektron demek iki, dört, altı, sekiz. Doğru olan seçeneğimiz bu ki yüzde yetmiş oranında doğru yapmışız zaten. Dediğim gibi bravo. Bileşik polar yapılıdır. X, A, Y, B tarzı bileşiklerde merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti kalmıyorsa, merkez atom bütün elektronlarıyla bağ yapıyorsa bu bileşik apolar yapılı oluyor. Bileşiğin adı karbon klorür değil, karbon tetraklorür sevgili arkadaşlar. Kovalent bileşiklerde bildiğiniz gibi mono, di, tri, tetra gibi sayıları söylüyorduk.
Soruya baktığımızda soru yüzde yetmiş oranında doğru yapılmış. Yani en çok yanlış yapılan D. Bileşiğin polarlığı, apolarlığı. Bu evet şeyde etkileşimlerde en çok karıştırdığımız nokta ama çok önemli bizim için. Gerek e, çözünürlükte, gerek bu kimyasal türler arası etkileşimlerde, gerek A Y T on ikinci sınıfta karbon kimyasına girişte bileşiğin polarlığı, apolarlığı çok fazla önem kazanıyor. Lütfen bununla ilgili biraz daha alıştırma yapıp işte burada shorts'umuz var bizim, şeyde bulabilirsin. Paraksilen Canlı kanalında polarlık apolarlıkla ilgili o shorts'a bak. Rahatlıkla yaparsın. Hatta onu video haline getireyim. İkidir söylüyorum, unutuyorum. Onu bir video haline getireyim. Uzun uzun anlatayım. Hadi gel. Hadi dördüncü soruya. Evet, dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soru buhar basıncı hakkında bir soru. Yine e, buhar basıncı zorlandığımız bir konu ama bayağı yüksek oranda doğru yapmışız. Bakın buhar basıncının yüzde altmış yedisi iyi bir oran. Çünkü zaten zorlanıyoruz. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. İki sıvıdan buhar basıncı fazla olanın kaynama noktası düşüktür. Yani bu iki sıvının sıcaklığı verilmemiş. Buhar basıncının fazla olması sıcaklık nedeniyle de olabilir. Aynı sıcaklık ve aynı dış basınçta olsa, aynı sıcaklık ve aynı dış basınçta olsa doğru. Ama tek başına bu kesin doğru değil. Kesinlik soruyor bakın. Farklı dış basınçlarda aynı sıcaklıkta. Farklı dış basınçta aynı sıcaklıkta kaynayan sıvı aynı dış basınçta farklı sıcaklıkta kaynar. Farklı sıcaklıkta kaynadığı için de farklı buhar basıncına sahip olurdu eğer aynı sıcaklıkta olsaydı. Yani aynı dış basınçta, aynı dış basınçta sıcaklıkları farklıysa buhar basınçları aynı olabilir. Aynı dış basınçta kaynıyorlarsa buhar basınçları aynı olabilir. Bakın sıcaklık şartı koymamış. O da, o da olmadı. Buharlaşma fazla, hızı fazla olanın buhar basıncı fazla olmak zorunda değil. Buharlaşma hızını yüzeyi de arttırıyor. Yüzeyini arttırırsın, buharlaşma hızı artar ama buhar basıncı değişmez. Aynı kalır. Aynı ortamda ağzı, ağzı açık kapta kaynayan sıvıların buhar basınçları dış basınca eşittir. E aynı ortamda kaynadıkları için aynı dış basınca eşittir ve dolayısıyla buhar basınçları birbirine eşit olur. Aynı ortamda kaynayan sıvıların buhar basınçları aynı dış basınca eşittir. Çünkü kaynayan sıvının buhar basıncı dış basınca eşit olur. Bu yüzden de birbirine eşit oluyor. D seçeneği arkadaşlar doğru. Kesin doğru. Sıcaklığı fazla olan sıvının buhar basıncı fazla olmak zorunda değil. Yukarıdaki seçenek hemen bak. Farklı sıvılardır. Biri sıcakta kaynıyor, biri soğukta kaynıyordur. İkisi de dış basınca eşitlemiştir. Birbirine eşit olabilir sevgili arkadaşlar. Bu sorunun da doğru yapılma oranı yüzde altmış yedi. Bu dediğimiz gibi buhar basıncına göre yüksek bir oran. Güzel yapılmış ama buhar basıncı hakkında takıldığımız ufak tefek noktalar oluyor. Arada videoyu izleyip arada soru çözersek o noktalar iyice kafamıza oturur. Daha rahat yaparız. O zaman beşinci soruya geçelim mi? beşinci soruya baktığımızda beşinci sorunun doğru yapılma oranı yüzde elli iki. Yani Şaşırdık mı? Ben mi soruyu yanlış yaptım? Hesaplama sorularından bu kadar düşük oran beklemiyorum aslında. Çok da zorlamadım bu soruda. X'ten üç gram, Y'den beş gram, X Y iki oluşturmak üzere tepkimeye giriyor. Tam verimle gerçekleşen tepkime sonucu beş gram bileşik oluşuyor. Şimdi üçe beş girmiş, yine beş oluşmuş. Tam verim en az birinin bitmesi demek. Bak bu bitemez. beş bitse beşten daha fazla ürün oluşacak. O zaman X'ten üç harcamışız. beş oluşması için Y'den iki harcamışız. Yani X, Y iki üçe iki oranında birleşiyormuş. Ama soru diyor ki X iki Y üç elde edeceğim. E X iki ise bir tane X'e üç dediysem pardon bak. Bir tane X'e üç dedim. O zaman iki tane X altı. iki tane Y iki dedim. O zaman üç taneye de üç. altıya üç giriyor. Yani ikiye bir giriyorlar. Ama biz aynı miktar kullanacağız. Yani yine üçe beş kullanacağız. Bundan üç kullanırsan yarısıya bak bu bunun. Bundan bir buçuk kullanırsın. üç, bir buçuk daha dört buçuk gram madde elde ederiz. Cevabımız C seçeneği, yani yüzde elli iki doğru yapmış. yüzde yirmi üçü B demiş, dört gram demiş. Ee, birleşme oranını mı bulamadık buradan? dördü nasıl buldunuz veya beşi beş nokta ikiyi nasıl buldunuz? Bilmiyorum. Ama e, soruda klasik bakkal matematiği yaparak çözebiliyoruz. Yasalarda bunu yanlış yapanlar lütfen en az bir kitaptan hemen hemen bak hemen yasalar testi çözsünler. Biraz pratik eksikliğimiz var. Yasalar çok fazla kimya bilgisi istemez. Temel matematiktir arkadaşlar. İyi oran orantı yapabiliyorsan yasaları çok rahatlıkla yaparsın. Bu yüzden lütfen hemen hemen çok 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 yasa çözüp bu eksikliğimizi gideriyoruz hemen. Altıncı soru asit bazlarla ilgili bir soru. Asit bazlarla ilgili bu soruyu çok yüksek oranda doğru yapmışız. Asit bazları biraz daha rahat yapıyoruz. Hangisi yanlıştır diyor. bir mol H iki S O dört aldık. Bak H iki S O dörtte iki hidrojen var. iki mol N A O H aldık. iki de O H var. iki hidrojen iki O H tam nötrleşir burada. P H yedi olur. Sodyumun değerliği artı bir. Sülfatın değerliği eksi iki. Çaprazlarsak Na iki S O dört olur. Tam olarak nötrleşmiştir. Tepkime sonucunda iki mol su oluşur. Yazıp bakmamız lazım ama tepkime sonucunda tuz da oluştuğu için elektriği iletir. Çünkü tuz da elektriği ileten, asit bazdan tuz ve su oluşuyor ya. E, tuz elektriği iletiyor, asitler bazlar, tuzlar elektriği ileten üç maddemiz var. Ne oldu? Tepkimemiz H iki S O dört artı, ben denkleşmiş halini yazıyorum direkt, çok fazla sizi sıkmayayım. Na iki S O dört artı iki H iki O. Zaten hesaplamamız çok kolay bak. bire iki vermiş. E katsayısı da bire iki.
O zaman bire iki giriyorsa doğrudan iki mol su oluşuyor. D seçeneği de doğru çünkü D'yi yanlış diyen yüzde yedilik bir kesim var. Büyük ihtimalle tepkimeyi yazmayı unuttular veya tepkime yazmayı tam öğrenememişler. Ondan dolayı D seçeneğini yanlış yapan iki kişi, yani toplamda yüzde yedilik bir kişi var. Bu arada arkadaşlar hem bunu arada hatırlatayım, bazen başı sonu izlemiyorsunuz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir. İkincisi, bu denemeleri öncesinde çözüp P D F'sini indirip çözüp online'a işaretleyin veya online çözün. Online'da ne kadar çok veri olursa, ne kadar çok kişi çözerse buradaki dağılımımız, üzerinde durmamız gereken şıklar o kadar daha fazla açığa çıkıyor. Anlaştık değil mi? Hadi o zaman neye bakalım? Yedinci soruya bakalım. Yedinci soru kimyasal türler arası etkileşimlerden. Kimyasal türler arası etkileşimleri e, daha hiç sormamıştık. Bu deneme tam deneme olduğu için bu deneme ve bu denemeyle beraber çözülecek. Temizlik maddelerinden arkadaşlar N A C L O çamaşır suyu, C O C L iki kireç kaymağı, bu ikisi temizlik maddesi olarak kullanıyoruz. H N O üç kezzap, H N O üç temizlik maddesi olarak kullanmıyoruz arkadaşlar. Temizlik maddeleri arasında müfredatta geçmiyor aslında. Yani inşaat kirleri için bazı ağır atıklarda, inşaatlarda kullanılıyor da evsel temizlik anlamında kullanıyoruz biz müfredatta bunu. O yüzden iki ve üç temizlik maddeleri, hijyen amaçlı temizlik maddeleri. Oo, zaten hijyen amaçlı demişim ben. O soru yazarı Sait Hoca çok iyi. H N O üçü arada ağır inşaat kirleri için kullanılıyor olsa da hijyen amaçlı olarak kullanılmıyor tabii ki. Hijyen amaçlı olarak çamaşır suyu ve kireç kaymağı var. Çamaşır suyunu evlerde, hastanelerde daha çok kullanıyoruz. Kireç kaymağını da havuzlarda falan filan granül toz halinde olduğu için havuzlarda kullanıyoruz. Her ikisi de hipoklorit kökü, kökü olduğu için her ikisinin kokusu da benzer. Havuzların çamaşır suyu gibi kokmasının sebebi oradaki hipoklorit kökü. Zaten baktığımızda yüzde yetmiş iki oranda doğru yapmışız. Formülleri bilmeyen üç beş kişi varmış. Onlar biraz daha yanlış yapmışlar. Biraz bu konular ezber, evet doğru diyorsunuz. Bu konular unutuluyor. Bu konularda, bu ezber konularda biraz daha fazla soru çözersek bu ezber konuların aklımıza girmesi o kadar kolaylaşır. Evet, altıncı denemeyi bitirdik. Haftaya T Y T değil A Y T denememiz var. Salı günü P D F'si yayınlanacak. Cuma günü çözümü yapılacak. Sonraki haftaya T Y T yediyi yayınlayacağız. Bir aksilik olmazsa sene sonuna kadar böyle T Y T, A Y T, T Y T, A Y T, T Y T, A Y T şeklinde gideceğiz. O zaman kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Siz bu kanalı ne kadar büyütürseniz ben size o kadar faydalı işler yapmaya vakit ayırabileceğim. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.